Ama eşiteydi.
Neresini sikim demiş? Hı?
Ha.
Neresini sikim demiş?
Hmm.
İyi be daha bir fıkra anlatacaksın sen de yapacağın işe bak hele ya. Hadi be güzel dayı.
Muhanetin avradını sikeyim Allahu Ekber demiş.
Kim demiş onu?
Gürcü. Ben de demişim ki ben de senin anan avradını sikeyim amına kodumun herifi demişim. Caminin içinde baktı sopayı. Aleykümselam gel çay alayım.
<laughs> Şu abi hareketleri yapıyordun yani.
Ha.
<laughs> Nasıl yap?
Cuma namazı kılıyor. Kapının ağzına durdu. Cemaat değil, sünnetimi kılayım farzı mı?
Ne?
Ben başladım sövmeye amına koyayım. Namaz mamaz gitti.
Ne?
Cemaat dedi bak bir sefer daha söyleyeyim. Sünnetimi kılayınız farzı mı dedi.
Hı.
Muharetin avradını sikeyim Allahu Ekber dedi. Geldi yanıma durdu.
<laughs> Dur ya sigarayla bizi yakacak.
Çıktım dışarı.
<laughs> Ya dayı. Sen bizi öldür.
Böyle namaz kılan gördün mü sen hiç?
<laughs>
Görülmez ya böyle namaz kılan.
E benim yerimde sen olsan ne yapardın? Geldi, geldi yanıma durdu söverek ya. Onun amının içine oturtmam mı?
Aynen öyle.
Benim namazı da gavur etti avradı siktimin şerefsizi.
Hı. Oo. Ellerim ellerine.
Ha size olmuş bir şey daha anlatayım. Şimdi bu araba senin değil mi?
Hı.
Geli, geri zekalının birisi arabayı açık bırakmışsın, kapısını açıyı biniyor.
Hı.
Şey, bizim bu yana doğru giderken bir fırın var. Değirmen üstünde. Adam evinin önüne minibüsü bırakmış.
Hı.
Direksiyona geçmiş oturmuş. Bir de torunu var yanında. Torununu da öbür tarafa bindirmiş. Arabanın sahibi değil. Aynı namazdaki gibi. Dayı in aşağı, ben işim var gideceğim. Beni bu arabadan indirecek adamın anasını avradını sikerim diyor.
Hı.
Ya dayı bak yaşından başından utan, sövme. Araba seninse haklısın diyor. Araba benim, ben gideceğim. Olmuş. Geçen Kurban Bayramı'nda oldu bu iş.
Hı.
Senin benim ben anlamam. Ben torunumuna oturacağım burada diyor.
Hı.
Anlaşıldı mı? O yanına bu yanına girsen bunun enseden yakalıyor yukarıdan aşağı bir attı mı de şöyle kurbağa gibi yayılıyor.
Ondan sonra kalkıyor. Bir dövüş, bir niza, ben de eve gidiyordum işte. Lan baktım bir kişiye beş kişi vuruyor amına koyayım.
Hı.
Gittim ya ayıptır, günahtır falan filan. Baktım ki bizim rahmetli Deli Yusuf. Zaten o sopayı yedi. Hastaneye yattı, geberdi gitti adam. O yandı bu yandı derken adamları ayırdı, koyma arkanın karayı soktu. Polis geldi yine oradan kalkmayın. Bana vuran gelsin. Onun avradını avradını sikeceğim. Bana vuran gelsin. Lan sana vuranların hepsi burada zaten. <laughs> Çoğu de. Adam seni öldürsün mü ne yapsın?
<laughs> Ya dayı. Alemsin ya.
Adam diyor ki ya dayı bu araba senin mi? Tüm arabalar benim diyor amına koyayım. Tüm araba, arabaların tüm benim diyor. Polis de anladı, kafayı sıyırmış. Ya dedi bunun bir yakını yokmuş, bunu götürün dedi ya. Karısı kızı geldi de götürdüler. Ondan sonra hastaneye yattılar, İstanbul'a götürdüler, İstanbul'da öldü.